Herkese selamlar millet. Ben Vizzy. Bugün sizlere FPS Boost Pack gösterdim. Neyse, konuyu çok uzatmadan videomuza geçelim. Evet dostlarım, bugün diyorum, kusura bakmayın, ilk partimize geçtik. Bugün yanımda da Emir var. Hoş geldin kanka. <clears throat>
Hoş bulduk kanka.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani FPS Boost Pack. Ben şu an ayarlarımı birazcık yükselttiğim için böyle gözüküyor olabilir ve ben düştüm. Neyse arkadaşlar, hemen düştüm ama bakın arkadaşlar, buradan 4'ü aldığımda yani azıcık FPS'im artmayabilecek ama yani arkadaşlar ben küçük ayarlarda oynuyorum genelde. Yani ben 150 FPS falan alabiliyordum. Ben isterseniz göstereyim. Bunu 150'ye çektiğimde olacaksa olur arkadaşlar. <clears throat> Neyse arkadaşlar, yani ben şu anlık bu arada arkadaşlar videoda donmalar falan olursa kusura bakmayın, birazcık bilgisayarım kötü olduğu için öyle bir sorun var. Ve ben eski ayarlarıma geri döneceğim. Hayır, çıkartmak için. Tam geliyor. Arkadaşlar kusura bakmayın, çok arkadaşlar diyorum. Ben Türk Telekom'da olduğum için yani çok <clears throat> FPS kötü oluyor, kusura bakmayın. Ping falan oluyor. <laughs> Neyse arkadaşlar, Emir de ölmüş. Neyse, ikinci partimize geçelim. Evet dostlarım, ikinci partımızdan geldik. Ve niyeyse yanımda şu an... Kanka sen oyunda mısın? Girdim oyuna.
Evet kanka, bir dakika, sakın başlatma. Sakın başlatma. Dur. Dur. Discord'daki arkadaşım şu an şeyde.
Arkadaşlar şu anda kusura bakmayın. Kanka bu arada seni oyun almadı. Arkadaşlar şu an Emir oyunu almadı. Az önce şey gittim. Evet arkadaşlar, internet gitti paralardan. Az önce arkadaşlar yeniden bağlandım. İnternet koptu da. Bakın arkadaşlar, gördüm. <laughs> Tamam, güzel arkadaşlar. Kusura bakmayın. Güzeldi de. Arkadaşlar bakın sizlerle herhalde çok komik oluyorum. Masum.
<laughs> Arkadaşlar neyse öldüm. Üçüncü partımıza geçelim. Evet dostlarım, üçüncü partımızdan geldik. Konuşamadım arkadaşlar. Kusura bakmayın ve internet birazcık kötü. Dediğim gibi yanımda da Emir var. Hoş geldin kanka tekrardan.
Şimdi ben gel.
Arkadaşlar yani video çok kısa oldu. Kusura bakmayın. Yani arkadaşlar büyük ihtimal yani ben Creative'de de göstereceğim size peki. Yani arkadaşlar dediğim gibi kusura bakmayın, internet bu aralar yani ben şey olduğum için çok donuyor. Yani onun için kusura bakmayın.
Bay bay.
Aa, arkadaşlar gördünüz mü? Arkadaşlar dediğim gibi internet çok kötü. Emir yaparsın kanka.
Evet.
Arkadaşlar dediğim gibi internet birazcık küçük ve küçük diyorum, kusura bakmayın.
Hayır.
İnternet birazcık kötü ve neyse yani arkadaşlar çok fazla Creative'e geçip göstereyim. Evet dostlarım, Creative'e geçtik. Burada arkadaşlar yani burada hazırlamaya çalışmıştım size zaten. Arkadaşlar elmas böyle gözüküyor. Redstone gibi duruyor ama bu elmas. Şöyle göstereyim zaten. Şunu şöyle atalım. Hop, tamam neyse arkadaşlar. Elmaslar böyle gözüküyor. Kömür cevheri böyle gözüküyor ve kömür bloğu böyle gözüküyor. Arkadaşlar yani size kısa kısa anlatmaya çalışacağım ve arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın. Demir cevheri ve demir bloğu böyle gözüküyor. Altın bloğu ve altın cevheri de böyle gözüküyor. Evet arkadaşlar. Geldim bu arada. Arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın. Arkadaşlar burada setlerimiz ve kılıçlarımız var. Arkadaşlar hemen şuradan sizin önünüzde de şöyle şey yapacağım. Şöyle arkadaşlar şuradan göster. Tamam arkadaşlar. Şuradan hemen sıralayalım. Hop. Arkadaşlar elmas kılıcımız böyle. Altın kılıç. Demir kılıç. Ve taş kılıç. Bir de tahta kılıç var. Arkadaşlar ben hemen bir saniye geliyorum. Evet dostlar kusura bakmayın. Bir geldim. Arkadaşlar hemen oradan elmas setimizi alıyorum. Arkadaşlar elmas setimiz böyle gözüküyor. Hemen şöyle. Şey gelmedi. Aa siliniyor arkadaşlar. Yani neyse böyle gözüküyor zaten gördüğünüz gibi. Sonra hemen göstereceğim. Şuradan şunları alalım. Şöyle şunları da alsak arkadaşlar sıkıntı olmaz. Evet arkadaşlar şöyle ya arkadaşlar çizme giyinmiyor yani. Arkadaşlar böyle duruyor bu da. Şöyle arkadan da yok.
Sonra ben şunu şuraya atacağım. Arkadaşlar bu da böyle gözüküyor. Zaten arkadaşlar ben aşağı indirme linkini koyacağım Discord'suz. Hani oradan indirip de bakabilirsiniz. Hemen bunu da gördüğünüz gibi şöyle şöyle. <clears throat> Hemen şuradan deri setimi alalım. Arkadaşlar yani deri set de böyle gözüküyor. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bunları da hemen atmak istiyorum. Arkadaşlar burada da savaş şeylerimiz var gördüğünüz gibi yani. Hop hop hop. Böyle arkadaşlar. Yani böyle gözüküyorlar. Kanka bir ellerinde tutsana şunu teker teker. Elde göster.
Tamam.
Arkadaşlar böyle gözüküyor elma. Böyleler. <clears throat> Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok arkadaşlar dedim ya. Şuradan oltamız, pusulamız, okumuz, yayımız şöyle alayım. Arkadaşlar kanka sen de bunları bir elde göster şöyle. Bir şey atılmıyor kanka. Şu pusulayı buradan alsana. İmleçle mouse'un ortasına.
Hani tıkla aldım.
Alsana. Heh, tamam. Arkadaşlar pusula böyle gözüküyor.
Bir dakika şöyle yakından başlayayım.
Gördüğünüz gibi. Evet.
Böyle of ya ne kadar?
Evet arkadaşlar. Kanka şunları da bir sana atacağım şöyle. Şunları da bir elinde göstereyim.
Neyse.
Tamam. Göster kanka.
Böyle.
Kanka az dur bekle.
Bir.
Arkadaşlar hemen bakın gördüğünüz gibi lavsu böyle gözüküyor. Tamam kanka. Şeyleri göster istersen.
Aldım.
Ve Ender Pearl. Burada da kitaplık var yani arkadaşlar. Böyle bir yer hazırladım. Yani gördüğünüz gibi çimenlerimiz de böyle duruyor. Bunun yanına bunu koyalım. Yani gördüğünüz gibi çok güzel duruyor arkadaşlar. Hem de FPS boost yani. Benim bilgisayarım birazcık kötü olduğu için FPS boostluyor ama yani çok güzel bir pack. <clears throat> Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz böyle olsun. Yani arkadaşlar video çekemediğim için de bu ilk video oldu. Neyse arkadaşlar 20 like gelsin değil mi? <laughs> Neyse arkadaşlar bu videoya 20 like gelsin. Aşağıdan bana abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Aşağıya Discord adresimi de bırakacağım. Oraya da gelebilirsiniz. Neyse herkese bay bay.